Herkese bir başka çekten daha merhabalar. Bugün neredeyiz? Ulus'tayız. Buradan elektrikli skuterımızla eve doğru bir yol alacağız. Kendi bölgemize doğru gideceğiz. Buralar bayağı bir şu anda karışık, cümbüş. Gelirken bir video çekmedim ama şunu sabitlersem, şimdi giderken bir video çekeceğiz. Enerji tasarrufu modundayız. Yani 8.8 kilometre yol yaptık. %23'lük bir şarjımız tükendi. Ya bu mod çok iyi oluyor. Yayalar geçsin. Ya bu mod cidden çok iyi oluyor biraz. İyi iyi oluyor. Abi menzil açısından güzel oluyor. Tabii çekiş açısından zor. Çünkü güç 600 watt civarı çeviriyor en fazla. Öyle olduğu için de bir nebze üzücü bizim için. Yani yok, sıkıntı yok. Çünkü acelemiz de yok. Yokuşlarımız Keçiören'e doğru başlayacak. Nerede başlar ki düşünüyorum. Yani şehir hastanesinin oraya doğru başlar. Millet Bahçesi'nin içinden geçeceğim. Bu sefer İstanbul Caddesi'ni kullanmayı düşünmüyorum. Yandı. Işık yandı. Şuradan bir sıyrılalım. Birazcık rüzgarlı olabilir. Çünkü hafif bir rüzgar esiyor. O konuda da affınıza sığınıyorum. Evet, buralar yine çakılı. Şu aralardan bir geçelim. Aa, iyi, bura boş. Ya abi geçen, yani bu videoyu çekmeden bir gün önce arabayla birlikte yani 7 kilometre yol gittim. Toplasan herhalde bir 45-50 dakika sürdü ya. Hakikaten Ankara bitti artık ya. Ama işte bu aletle bakın. Yani 15-20 tane araba geçebiliyoruz bir seferde. Rahat rahat. Ya işte arabaya ihtiyacınız yoksa, yükünüz yoksa bu araba çok iyi bu konuda.
Şu arabaya kilitlendim de be. Şurada duran. Trafikçi onu çağırdı. Yaya geçidinde durma diye. Yazdı mı yazmadı mı meçhul bakalım. Herhalde ışığı kaçırdı son anda. Bir şeyler, bir şeyler.
Çok esmer ya, pembe hiç olmamış.
Burada ışığa yakalanırız. Başka yakalanacağımız yer bir de aşağıda var. Hipodrom Caddesi'nin orada. Kafamız rahat ya. Ya işte aslında güçlü makine olacak. Buradan sağdan gideceğim. Etlik Caddesi'nden dümdüz çıkmak var ama bununla da onu yapamıyorum işte. Mesela aksilik olmazsa long body'mizi alırız. Şu da iyi yandı ha. Yeşil olmadı hala. Şarjım da %60-70 arası. %90'a sınırlamıştım en son. Ya aslında bugün hiç çıkmayı düşünmüyordum da. Ekstra planlamadığım bir şeyler çıkınca mecbur çıkış yapmak zorunda kaldık. Heh, yandı sonunda. Şurada geleceksin. Böyle git artık. Heh. Ben şuradan genişten döneyim be. Tamamdır. Fren balatamı da değiştirdim. Yalnız şöyle bir şey gördüm. Ya balatayı değiştirdik tamam. Ama balata hiç yememiş neredeyse ya. Gerçekten hiç yememiş. Onun videosunu zaten izlersiniz ben bunu atana kadar da. Ya ben daha fazla bir şey bekliyordum. Ya diyordum ki herhalde demire kadar değmiştir diyordum. 2500 kilometre boyunca hiçbir şey olmamış neredeyse. İşte rejenereyi çok aktif kullandığım için onun bir şeyi var ama ya işte fren yoktu yani. Durmuyordu hele ki. Ondan dolayı bir de bir değiştirmek istedim. Şu araya hiç girmeyeyim. Yoksa başım ağrıyacak gibi hissettim.
Ben dur şurada bekleyeyim de kenarda beni biçmesin bu sonra. Yani balata hiç bitmemiş. Ona çok şaşırdım açıkçası. Daha şey bekliyordum. Hani ne diyeyim? Dediğim gibi hani demire yakın bekliyordum. Hiçbir şey olmamış. Yani bu beni hem sevindirdi diyeyim hem de şaşırttı diyeyim. Sevindirmesi şu, hani rejeneri cidden aktif kullandığınız zaman baltanız eremiyor ama demek ki baltalar mı dandikti artık kullandıkları? Ondan mı hani hiç fren yoktu yani. Basıyordum, fren hiç yok. Yandı. Ama şu anda gayet iyi. İyi tutuyor yani. Değiştirdiğim de iyi oldu bence. Zaten bunu elden çıkartacağım. Yakında ilana falan koyarım. İşte o zaman şey yaparız. Yürü da. Ha, buraya mı gireceğiz? Sinyal de vermiyorsun ki abi. Baktım yani. Aa. Şu anda tam yaz havası gibi, yaz modu gibi. Kaç derece bilmiyorum ama bir minimum 25 derece var herhalde. Hatta üstüme başta kalın bir şey aldım. Sonra pişman oldum. Dedim değiştirdim, ince bir şey aldım. Hani almasam da olur muymuş? Vallahi olurmuş. Hakikaten almasam da olurmuş. Gerçekten de olurmuş. Ama neyse, tadını çıkartacağımız bir sürüş yaptık en azından diyorum. Şimdi çantadan mı geliyor ya? Çıt diye ses alıyorum. Kapı açılmaz. Taksici açmıyor. Şunun zaten yanında yolcu yok. Şu duruyor, açmıyor. Bu da açmayacak değil mi? Yok, bu da açmıyor. Bunun da çocuk var, duruyor, açmıyor. Tamam. Bakın buraya kadar geldik. Dikkat ederek elimizden geldiğince.
Şimdi buradan da Millet Bahçesi'ne gireyim. Şu taraftan. Tam benim gidon aralığım kadar bir mesafeden geçtik. Şurada bir yerde bir rampa vardı bir ara da. İleride miydi? Şurası galiba. Rampa da yokmuş ki, uydurdum yani. Yani uydurdum bir şeyler. Yalandan yalandan. Bir de bana şeyi çok soruyorsunuz, F3 Pro'yu. Abi daha inceleyemedim onu, scooter'ı. Hani gidip mağazaya bile bakamadım hala ya cidden. Bu aralara biraz tempo yoğun. Ondan dolayı gidip inceleyemedim bile hani. Ama F2 Pro'dan her türlü iyidir. G3'le de aynıdır. Hemen hemen konforu falan diye düşünüyorum. Tabii gücü F3'ün daha iyi şu anda. Çünkü 1200 watt nere, 900 watt nere baktığınız zaman maksimum değerlerde. Yani o yüzden o daha iyidir. Nereden geliyor bir? Allah Allah. Ara ara bir geliyor gidiyor da. Neyse, önemli değil o kadar. Bak hafta içi ya bomboş. Burayı bugün cuma. Cumartesi pazar bir görün. Burası var ana baba günü. Ya çünkü insanların gideceği yer yok başka bakacağınız zaman Ankara. Ankara gidecek bir yer yok zaten. Ankara'da sadece imkanınız var. Ankara'da AVM'ye gidersin, bir kafeye gidersin. Başka bir şey yapamazsın ki. Geçen hafta sonu İstanbul'a gittim mesela 2 gün. Abi güzel şehir İstanbul gezmek için. Mesela sahile gittik, ettik, yürüdük, takıldık, yerleri gezdik. Böyle baktığın zaman diyorsun ki lan ne güzelsin İstanbul diyorsun. Harika diyorsun. Ta ki arabaya binene kadar. Arabaya bindikten sonra diyorum ki lan nereden geldik bu şehre? Lan ne biçim ya burası dedim ya. Ya hakikaten trafik akıl işi değil ya orada. Orada trafik cidden yoruyor yani adamı. O yüzden Ankara'nın bir sabah bir akşam trafiği var şu anda sadece. O da şimdilik. Ama önümüzdeki yıllarda ne olur, ne biter, ne değişir onu hiç bilmiyorum işte.
Şuradan da bir bulvara bağlanalım. Tamamdır. Dolmuşçu yolcusunu indirdi. Heh. Burayı atlattık. Bak abi hani diyorsunuz ya yasak mı? Bak trafik polisi geçiyor yanımdan. Yolun sağ şeridinden gidiyorum. Bir şey demiyor adam. İşte. Öyle ahmak ahmak sorular sormayın yani. Oraya yazacağınıza gidin Google'layın. Bakalım sürülebiliyor muymuş, sürülemiyor muymuş. Öğrenin orada. Evet. Bu benim zaten izleyenler bilir standart güzergahım. Şurada adama bilerek korna çalmak istemedim çünkü adam yolunda yürüyor abi. İşte burayı biraz geçmemiz zor olacak bu sefer. Şu arabadan sonra geçebilirim. Eğer hızlanmazsa. Heh. Tamamdır. Bir burayı da atlattık. Burada bitti. Yine benzinliğin içi. Araba geliyor, şuna dikkat edeyim de. Vallahi havalar güzelken sürmek de daha iyi bu aleti ya. Cidden soğuk hava da iş değildi. Zaten elimden geldiğince çıkmamaya çalışıyordum. Hele ki yağmurda çamurda hiç çıkmamaya çalışıyordum. Aa, oraya kapatmışlar.
Nasıl geç ama ya gerçi lan benim altımda scooter var ya. <laughs> Şuradan geçelim şöyle. Buraya ne yapıyorlar? Kazı mı yapıyorlar? Su patlamış herhalde. Burada hiçbir yere rahatsızlık vermeden usul usul ilerleyelim. Ay. Kokuyor zaten. Kanalizasyon da patlamış herhalde. Ya da burada işte buralarına kestirme de böyle zamanlarda buradan sığamıyoruz. Maalesef ki. Ha bir de mesela bak şimdi aklıma geldi. Bana soruyorsunuz. Diyorsunuz ya hani işte ön taraftan ses geliyor diyor çukura girdiğimde. Bakın o ses bütün F2 Pro'larda mevcut. Ön amortisörde bir boşluk olduğundan dolayı oraya vuruyor çukurlara falan girdiğinizde. İşte o yüzden onu çok şey yapmanıza gerek yok. Yani kafaya takmanıza gerek yok. Niye yok? Ben de takıyordum. Ama 2500 kilometreye geldi neredeyse. Abi bir olumsuzluğunu yaşamadım. Yaşasam da inanın söylerim yani. Gizlemem sizde. Çünkü ben her şeyi söylüyorum size. Olumlu veya olumsuz. Şimdi siz bu aleti güvenip, hani bana güvenip bu aleti aldığınız zaman bir sorun çıkarsa ben size mahcup olurum. Sizi her ne kadar tanımasam, her ne kadar görmesem de iyi ki varsınız. Seviliyorsunuz. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Neyse geldik zaten ya. Şurada içeriğimi sonlandırsam mı ki? Sonlandıralım şurada içeriğimizi. Yani bayağı yol geldik. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.